Bekir kalk!
Ya ne oluyor Çakır, ne bağırıyorsun ya?
Ya sen nasıl uyursun ya? Biz görevimizin başındayız.
Tamam, sıkıntı yok, görevimiz görevimiz. Aa biz aa evet evet. Hapishaneyi tutuyoruz değil mi biz?
Evet, şimdiki görevimiz ne biliyor musun?
Ne şimdiki görevimiz?
Bu içeridekileri dövmek mi olsa ki?
Hayır, dövmek değil, deli misin? Saçmalama Çakır. İçeride kız var. Bir ton işte adamlar var. Dövülür mü hiç?
Haklısın, haklısın evet, dövmeyelim. Bir şey yapalım içeridekilere ya, bir troll yapalım.
Hmm, troll evet. Evet olabilir. Arkadaşlar hoş geldiniz. Şimdi troll yapma zamanı diyorsun demek Çakır ha?
Evet, troll yapalım Bekir, bence troll yapalım, olmaz mı?
Olabilir, neden olmasın? O zaman Çakır beni takip et. Hemen gidelim buradan. Şimdi ne yapsak hemen bir düşünelim arkadaşlar. Geliyor musun Çakır?
Arkandayım, geliyorum.
Troll troll troll. Troll ne yapabiliriz ya? Arkadaşlar düşünüyorum da burada da troll yapılmaz ya. Çünkü adamız böyle fazla bir ada değil, büyük bir ada değil. Hapishane büyük bir ada da değil yani. Küçük bir adadayız. Şimdi nasıl bir şey yapabiliriz Çakır?
Vallahi aklıma hiçbir şey gelmiyor Bekir ya, ne yapsak ki?
Hmm. Sen daha bakalım. Aa evet tamam. Şunu biliyor musun Çakır?
Neyi biliyor muyum?
Aa bu bak. Bak şimdi. İzliyor musun beni? Bir dakika şöyle yapalım. İzliyor musun?
İzliyorum, göster bakalım.
Bak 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 bak.
Bırak lan beni! Lan bırak lan beni! Oo, lan lan lan! Lütfen bırak ya Bekir ya. Vallahi ya, ya yapılmıyor seninle hiçbir şey de ya. Ah vallahi çok yukarı çıkarttım Bekir.
İyi misin Çakır? Durduk yere yukarı çıktın ya.
Vallahi anlamadım ki ya. Niye çıktım ya? Bak gene çıkıyorum ya. Oo bırakın ya. Bekir sen yapıyorsun değil mi? O elindeki alet beni götürüyor değil mi?
Hop. Aa nereye gitti lan? Aa.
Oo nasıldım lan? Nasıl gittim lan? Oradan oraya nasıl gittim lan?
Vallahi helal olsun Çakır ya. Neyse bu böyle bir troll yapalım mı? Ne dersin?
Yani olabilir gibi gözüküyor.
O zaman gel. <clears throat> Gel gel. Takip et ha. Açıyorum.
Aç bakalım.
Açtım. Merhaba. Oha burası ne lan böyle? Gel gel Çakır gel.
Merhaba abi, beni kurtarın lütfen ya.
Beni kurtarın lütfen. Oha Bekir Bey çok güzelmişsiniz.
Güzel miyim? Neyse sıkıntı yok. Kardeşim sen niye burada ee, ne denir lan buna? Çitin üstünde oturuyorsun.
Abi vallahi bilmiyorum. Beni çistin üstüne attılar ya bunlar.
Vallahi bir şey demiyorum. Çakır bunlara ne yapalım ya?
Elindeki silahla yapsana, elindeki silah.
Hmm, evet. E, bu kadın ölmüş mü?
Aslında o ölmedi biliyor musunuz?
Merhaba, ben ölmedim, merhaba merhaba. Me- Aa, kafama yazıyorsun, kafam, kafama basmazsan sevinirim. Oo, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Neyi sayıyor bu?
Ee, gökteki yıldızları sayıyorum.
Gökteki yıldızları mı sayıyorsun? E gökte yıldız yok ki.
Sus, bir, iki, üç, dört.
Allah'ım ya. Çakır bence ilk önce bunu atalım ya. Vallahi ne diyorsun?
Olabilir. Bu kız çok garip bir kız.
Bence de hemen alalım arkadaşlar şunu şöyle. Hop gel bakalım.
Ay ne oluyor be? Lütfen bırak beni ya. Beni bırak, beni kaçırıyor musun sen?
Çakır bunlara bulaşılmaz ya valla.
Vallahi bunlar bir tık garip insanlar ya.
Aynen öyle. Ee, merhaba dostum, sen niye dans ediyorsun? Efendim? Tamam. Ee, bu niye böyle yatıyor ya? Valla arkadaşlar anlayamadım ben bunu ya. Neyse Çakır biz buradan çıkalım yavaştan ya.
Bekir bence gitmeden bu arkadaşları bir tanıyalım.
Olabilir aslında, tanıyabiliriz. Merhaba dostum, ismin ne?
Merhaba, ismim Okan. Çok pis kokan.
Tamam, güzel kokuyorsun aslında.
Lakabım pis kokan ama sen güzel kokuyorsun diyorsan doğrudur.
İyi, güzel kokuyorsun. No problem, bir sıkıntı yok. Ee, merhaba kardeşim.
Merhaba Bekir Bey ya, çok güzelsiniz.
E, güzel değilim bak, ben güzel değilim. Ben bir erkeğim. Ben yakışıklı olabilirim anca.
O zaman çok yakışıklısınız.
Teşekkür ederim. İsmin ne?
İsmim Muzaffer.
Ee, tamam tamam, görüşürüz. Sen zaten tanıyor gibiyiz. Bu arkadaş zaten kafayı yedi iyice. Baksanız arkadaşlar ya. İyi misin dostum?
bir iki üç dört bir iki üç dört.
Tamam, hiç sıkıntı yok. La, lan bu ne lan?
Abi.
Lan bu ne Çakır?
Bu ne lan?
Abi.
La bu ne diyor?
Abi.
Ulan oğlum kaçın ya. Bu adam zaten kafayı yemiş. Sen ne yapıyorsun kardeşim, iyi misin? Hmm, e, e, e. Tamam anladık. Hadi gidelim Çakır ya.
Vallahi gidelim, bunlar bizi birazdan öldürecek gibi. <laughs>
Vallahi aynen öyle ya. Hadi gel Çakır ya. Şunlara bir troll alalım tekrar. Aa, kapıyı kapatmadık bak, unutturdun ya. Adamlar kaçacak senin yüzünden. Hadi ka- gidelim de Çakır. Şey yapalım, troll bulalım ya. Çakır neredesin? Buraya atlayalım mı?
Hadi atlayalım ya.
Tamam vallahi atlayalım. Çakır'a güvendim arkadaşlar. Hadi gel Çakır. Çakır gel hadi. Çakır. Çakır hadi gel hadi.
Ee, hadi görüşürüz, sen git ya, ben gelmek istemiyorum.
Gelmek istemiyorsun ha. La, la, ne?
Sen kimsin lan? Asıl sen kimsin lan? Sen kimsin dedim lan? Sen kimsin? Sen kimsin? Ben benim, sen kimsin? Ben Çakır. Ben de Çakır.
Ne oluyor lan?
Ben de Çakır, ben de. Sen çıksana git lan buradan. Sen kimsin lan, benim aynı gibi gibiymişsin. Arkadaşlar ben bu Çakır'ı öldürürüm.
Hanginiz diyor? Hangi Çakır? Tamam şimdi ikiniz arasında bir yarışma yapacağım, tamam mı? Doğru bilen kazanır.
Yap bakalım. Yap bakalım.
Şimdi tek bir soru soracağım, tamam mı?
Sor sor, hiçbir problem yok.
Soruyorum. Benim YouTube kanalımın ismi nedir?
Ee, Bekir, Bekir. Bekir ismi değil mi?
Hayır, yanlış bildin. Sen ne diyeceksin?
Tabii ki de ben Bekir kardeşim benim. Benim benim benim. Bak ben ben buyum ha. O benim o benim. Vurdun benim.
İşte bu. Sen kimsin lan?
Vallahi abi ben de çakırım aslında bu ama nasıl ya?
Sen Çakırsın demek ha? Gel bakalım. Gel bakalım. Seni şöyle bir attım. Çakır, intikamımızı aldım kardeşim benim. Lan geri geldi bu. Lan git lan. Gidemiyor. Lan git lan. Allah Allah. Arkadaşlar bu neymiş böyle ya? Git, istemiyoruz seni kardeşim. Bir dakika, ben seni göndereceğim ama. Şöyle arkadaşlar attım. Lan oğlum gitmiyor bu ya. Neyse şu an seninle hiç uğraşamam. Çakır, dövmek ister misin bunu?
İsterim.
Dur bakalım. Arkadaşlar bu ne ya böyle? Vallahi hiç anlamadım. Neyse Çakır, bunu boş verip boş verip gidelim ya bence. Gel bakalım şöyle bir daha deneyeyim. Lan olmuyor ya, buna nasıl olmuyor ya? Hah, şöyle yapsam bir dakika şöyle. Oy Çakır, gördün mü? Top gibi sektirdim.
Helal olsun lan. Hadi gidelim lan.
Gel bakalım Çakır'ım benim. Vallahi Çakır'ı az daha karıştırıyorduk arkadaşlar. Ne yapabiliriz Çakır? Bize bir taktik sun, sun ya. Vallahi ne yapabiliriz? Troll troll troll. Oo, şurada bir koyun var. Gel bakalım koyun. Arkadaşlar şöyle. Oo, oo gördün mü Çakır?
Vallahi helal olsun lan sen. Ayrı bir boyutsun yani. Sen benim gözümde bir adamsın yani.
Vallahi teşekkür ederim Çakır ya, gerek yok o kadar da. Arkadaşlar şunları alalım, bu lazım olur belki. Var mı Çakır aklında bir şey?
Yok be. Vallahi benim hiç troll yapasım da gelmedi o benim ikizimi görünce.
Çakır harbiden o kimdi ya?
Vallahi ne bileyim.
Çakır, ha tamam, Çakır'ı göremedim ya arkadaşlar. Aa maden var Çakır, gel.
Görelim bakalım. Madende bir şey olabilir mi ki?
Yani bence olabilir Çakır, niye olmasın?
Aynen öyle. Hadi gidelim bakalım.
Gel bakalım Çakır. Vallahi hiçbir şey de yok gibi ya. Oo arkadaşlar biz çok uzaklaştık ya. Çakır o tarafa doğru gidelim ya. Boş ver trolü, ne yapacaksın?
Haklısın. Vallahi biz bayağı uzaklaştık ha. Onlar kaçarsa biz ne yapacağız?
Aynen öyle. Şöyle gidelim arkadaşlar. Hızlıca hızlıca. Hadi ya. Vallahi Çakır senin yüzüne hep troll yapalım dedin. İkizim falan çıktı. Zaman kaybettirdi bize.
Vallahi ben mi yapalım dedim. Yani sen demedin mi troll yapalım diye?
Tamam ben de demiş olabilirim ama sen daha çok ısrar ettin sanki.
Hayır, bence sen daha çok ısrar ettin.
Sence de bence. Ha, evet evet doğru, haklısın, doğru. Tamam hadi gidelim Çakır ya, bunlar konuşulur sonra. Şöyle şuradan çıkalım. Çakır zaten gelmiyor galiba. Tamam gel Çakır ya, şunları bir troll yapalım. Aynı trollden yapacağım arkadaşlar. Gel Çakır. İyi gel. Lan! Lan bunlar nerede? Lan Çakır kaçmış bunlar. Lan Çakır ya, Çakır. Ben beklersen bekle ya. Arkadaşlar ben Çakır'la artık hiçbir şey yapmayacağım. Al kapıyı da kapattım kendi üstüme. Bakayım arkadaşlar yap, nereden gitmiş ki? Şuradan mı gitmiş acaba? Şöyle bir bakalım. Gerçi aa burası boş lan. Oo burası biraz sıkıntı. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Şunu şöyle attık mı? Oo güzel iniş taktiğiydi bu arada arkadaşlar. Harbiden çok güzel indim. Hemen şuraya da bir kıralım. Hatta şöyle bir elime alayım ben burayı. Oha! Burası ne lan böyle? Neyse arkadaşlar hemen gidelim. Şöyle atladım bir. Hızlıca geçerim arkadaşlar ben burayı. Şöyle şöyle şöyle. Hop atladım şöyle. Vallahi arkadaşlar ben Bunların nereye kaçırdığımı bilmiyorum. Ben kaçırmadım aslında. Bunların nereye kaçtığını bilmiyorum daha doğrusu. Konuşamadım biraz. Hemen bulacağım arkadaşlar onları. Çakır da vallahi yanlış yaptı bana. Ben bunu unutmam. Vallahi ben Çakır yüzüne gittim. Şimdi Çakır beni sattı. Bütün videolarda Çakır beni satıyor arkadaşlar ya. Ben hiç anlamadım. Neyse arkadaşlar. Şöyle hızlıca geçelim şuraları. Tamam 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 tamam. Tamam, buralar basitti arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Oo, burası ne lan böyle, çok güzel gözüküyor. Aa, burada bu şeylerden var. Biz kıramıyoruz bunları ya. Bunları alamıyoruz. Aa, tamam tamam, kırarız biz de elimizde. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hadi hızlı ol ya. Vallahi arkadaşlar. Dur lan, şunları alabilir miyiz ki? Aa, bunları da alamıyoruz. Ulan hiç mi bir şey alamayız ya? Neyse. Sıkıntı yok arkadaşlar. Buraya kırsak daha mı basit? Of ya. Vallahi burası da şimdi iki saat kırılmaz arkadaşlar ya. Ben en iyisi bir elime kılıç alayım ya. Çakır nerede çakır verir mi? Neyse ben bir kılıç alayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kılıcımı aldım. Kılıcımızla hemen geçelim. El- Envanterimde kılıcım vardı arkadaşlar. Onu aldım hemen. Hemen hızlıca kıralım arkadaşlar şurayı da. Çakır'a ben gününü göstereceğim hemen. Ha, Çakır beklesin arkadaşlar. Ben bir şey demiyorum. Burada ooo parkur var. Tam benlik, hiç sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı. Aa lan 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 lan. Arkadaşlar maşallah dediğimiz bir dakika yaşamıyor ya. Bu nasıl hayattır ya. Tamam tamam. Oo oo oo. Vallahi ben çok iyiyim ya. Burada bir tekne var. Hemen bakalım arkadaşlar. Oo, tekne yarışı. En sevdiğim, hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Şöyle lan ya oğlum ya bu ya niye böyle ya bu tekne? Neyse sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Hızlıca hızlı hızlı hızlı. Hadi hadi hadi. Yaparız arkadaşlar. O canavarlara ben bir gününü göstereyim arkadaşlar. Benim hapishaneden mi kaçtınız demek ha siz? Tamam. Hadi. Of ya, şimdi seninle hiç uğraşamam. Direkt koşarım arkadaşlar. Ben onları bulmam lazım. Burada bir kapı var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kapıyı hemen bir açalım bakalım. Oo, ne haber ya beyler?
Bekir Bey hoş geldiniz.
Abi. <coughs> Abi.
Ne oldu, aslan mısın sen?
<coughs> Abi beni çıkarın buradan ya.
Tamam çıkartacağım. Ah Çakır.
Ne haber dostum?
Sen beni satmadın mı Çakır?
Ben senin parkurun başından beridir yanındayım.
Demek öyle ha. İşte benim dostum ya. Gel bakalım böyle içeri.
Yok gelmeyeyim ya ben.
Gel gel hadi bekliyorum.
Ya çık eee, gelemiyorum ya işte gel anlasana gelemiyorum.
Niye gelemiyorsun?
E, kapıdan sığmıyorum da ben.
Kapıdan mı sığmıyorsun? O zaman senin için hemen şöyle bir şey yapalım. Oo arkadaşlar bir dakika. Şöyle. Gel bakalım Çakır, gelebiliyor musun şimdi?
Aa, gelmeye çalışayım bakalım. Geleyim mi? Geldim.
Tamamdır. Ee, şimdi arkadaşlar şöyle atalım bunu. Şimdi beyler, siz niye bizim hapishanemizi terk ettiniz?
Fazla beklemezsek iyi olur.
İyi mi olur? O zaman bekle. Sen şimdi bana laf mı ettin az önce?
Yani beyler ben değil, ben, ben, ben bayanım.
İyi bakalım bayan. Sen şöyle bir git bakalım. Şöyle hop hadi bakalım.
Ya ne yapıyorsun ya?
Bir şey yapmıyorum dostum yani. Her zamanki hallerim bunlar benim. Değil mi Çakır?
Vallahi öyle Bekir böyledir dostum yani.
Evet geç içeri geç içeri. Ee, sen bize abi dedin, o kadar kurtar dedin.
Abi?
Efendim?
Abi? Beni kurtar.
Evet tamam. Aynen. Evet hepsi böyle.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Şimdi ne yapıyorsun?
Kalp ritimleriyle ses yapıyorum.
Kalp ritimleriyle mi? Yani kalp ritmiyle e, yıl şeyleri sayıları sayıyorsun.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Ya bunlar ne?
Happy birthday to you, happy birthday to you.
Arkadaşlar ya Çakır gel gel.
Geleyim dostum tabii ki.
Gel bakalım Çakır. Şimdi ne yapacağım biliyor musun Çakır? Şunu oğlum ya ama bu da hemen gidiyor ya. Ya ben oraya park etmek istiyorum taşımı ya. Bekle. Şöyle şuraya koymak istiyorum. Niye atıyorsun ki o kadar? Of ya. Çakır var mı aklında bir plan?
Bence bunları bırakalım.
Benim ben de işte onu yapmaya çalışıyorum da işte olmuyor ki ya. Şöyle. Ulan hadi ya. Şöyle şuraya gideceksin alt tarafı ya. Bir dakika arkadaşlar ya. Valla bak şimdi sinirim. Ha tamam şöyle. Şöyle tamam, bir de şuraya koyabilsek çok güzel olur. Buraya da koyduk mu? Koyduk sanırım. Koyamamışız. Sıkıntı yok. Şöyle yapsak olmadı. Ya ben buraya kapatacağım arkadaşlar ya. Ha tamam. Çakır hadi gidelim ya.
Hadi gidelim dostum benim.
Tamamdır. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın. Çakır var mı demek istediğim bir şey?
Arkadaşlar lütfen kanalımızdaki videolara bakarak beğenin hepsini ya. Lütfen şu videoları beğenin değil mi Bekir?
Aynen arkadaşlar, beğenirseniz çok mutlu oluruz. O yüzden kendinize çok iyi bakın.
Aa yapmayın ya. Of ya.
Bay bay.